Selam herkese, GTA'dan, bir GTA oyunundan hepinize merhaba. Bugün free mod takılıyoruz. Yani önümüze geleni öldüreceğiz. <laughs> Bakalım onlar bizi öldürmeden. Hadi bakalım şimdi Lester şimdi hiç sırası değil. Hemen bir tane araç bulalım. Oo, güzele benziyor. Oo, şurada iki tane eleman var. Müzik gerçekten rahatsız ediyor. Ne yapalım? Ha, Lester'ın da yüzüne kapattık ama amca sana muhtacız. Dur bir bakalım. Off the radar yapalım dur.
Why, hello, how you doing? How can I help?
Off the radar yapalım. Şu elemanları indirelim.
Okay, I can deal with it. There, you'll have a minute.
Aa, fark ettiler geleceğimi. Aa, harbi fark ettiler. Ya da polis takıldı peşine. Şöyle gidelim. Biraz <laughs> çok iyi oldu. Bomba hazır. Hadi bakalım. Nerede bunlar ya? Ha. Ha, beni hala fark etmiyorlar. Of, kendimi de öldürdüm. <laughs> Lanet olsun. Neyse, öldürdüm en azından. Ha, hane bana yazıldı. Hadi bakalım. Ulan şey de bize girdi. Para da bize girdi. Sigortadan. Aa, hala off the radarım. Aa, ne kadar güzel yapmışlar ya. Şuna baksana. Şu yağmur. Dur hemen silahlarımızı ayarlayalım. Şu Destiny'den de nefret ediyorum. Ay. Dur bakalım ya. Flying. Flying 49. Alias. Alias 51. Değmez lan bunları öldürmek. Harbi değmez. Ama gene neyse, hadi bir gidelim. Belki de adamlar öldürecek. Anam anam anam, kıyamam ya, kıyamam sana. O dönüş neydi öyle ya? Çok özene bezene döndü. <laughs> Dur bakalım nerede doğacak. Ya abi gene polis mi takıldı ya? Aa, off the radar yaptı. Canım niye off the radar yapıyorsun? Oo, ne güzel de döndü eleman ha. Çok iyiydi dönüşü. Gerçekten çok iyiydi, beğendim yani. Neyse biz başka birilerine bakalım. Hadi. Devam ediyoruz. Öf, müzik kapan. Nerede lan bu? Ay çekil.
Geri dön geri. Ve böylelikle birini daha selamun aleyküm yaptık. Evet. Bakalım bakalım. Aa, iki kişi var. Koş lan koş. Bak tarayacak beni. Ya çarpacağım ya tarayacak. Ya çarpacağım ya tarayacak. Ay! Kaç lan. Kaç kaç kaç. O salaktan silah alana kadar. Ha, az kaldı. Az. Bak biz şeyi alana kadar elemanlar kaçtı. Geri git bakalım. Dur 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 dur. Dur lan. Dur lan, fazla gitmeyin gitmeyin. Bir şey yapmayacağım. Dermişim. Ya sadece sticker. Ya sadece sticker yapıştıracağım ya. Başka hiçbir şey yapmayacağım. Lütfen beyler gitmeyin. <laughs> Gitmeyin lan. Polis takıldı peşime. Lan bunlarda şey mi var yoksa? Motor mu var? Aa, motor varmış. Gitmeyin ne olur. Gitmeyin lan. Abi ne yapmış bunlar ya? Nasıl duruyorlar öyle? Aa, çarptı bana. Ha, polis mi hiç sırası değil. Gerçekten değil. Çekil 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 çekil. Lester. Lester kurtar beni. Kurtar bunlardan kurtar. Aramıyorum ki Lester'ı kurtarsın. Yok ya yok, ben bunları kafaya taktım.
What do you need exactly?
What do you mean?
I take it this isn't purely a social call. Of course not.
Aha, diğer tekerlek de gitti.
You're in trouble and you need my help. No problem.
Hadi lan gelin lan. Belki beni öldüreceksiniz. Salak gibi görünmüyorum ama gözüm gitti ya. Lan gitmeyin lan. <laughs> Sadece sticker yapıştırmak istiyorum size. Gitmeyin. Abicim polis peşimde değildi, polis de peşimde. Ah. Gitmeyin lan. Bak beni izliyorlar. Bekleyin bekleyin. Coşkun git lan git. Ah, aa indiler. İndiler indiler. İndiler. Of, polisle uğraşamayacağım. Çok hızlı bir şekilde öldürdük kendimizi. Hadi. Hı.
Hadi bakalım başlıyoruz çatışmaya. Evet, başlıyoruz çatışmaya. Daha kim ezecek? Bunlar kimmiş bakayım? Ha, eleman konuşuyor şu an. Ya binme ya, gitme. Gitme ne olur. Gitme lan. Lan bunlar şey mi aldılar yoksa? Önüme ateş edeceğim. Önüme ateş ediyorsun. Ya, önüne doğru ateş edeceksin. Bak adamlar da selamun aleyküm oldular. Güzeldi. En azından araçlarını aldık. Sahilde başlatmış. En gıcık olduğum yer. Koş. Gelin lan çatışalım, gelin. Gitmeyin. Gitmeyin ne olur. Arabaya binmeyin. Abicim bu kıyafet ne ya? Bu kıyafet ne abicim ya? Bu kıyafet ne? Ha şöyle Jason amca. Aa, bunlar ben taktım kafaya ama onlar da bana taktılar kafaya. Evet arkadaşlar, böyle bir durumda ne yapıyoruz? İşte böyle çakıyoruz. Yapacak bir şey yok. Benimle oynama, söyledim sana. Şansını zorlama. Uğurlar olsun. Ya kıyamam ya. Biri sticker attı üstüme. Biri silahla vurmaya çalıştı. Gerçekten kıyamam size. Çıkın ya sahilden. Oo bunlar dur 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 dur. Tank çağırsalar tam tanklık yer. Bak bak bakıyor bana bakıyor. Dur FPS patlatalım bunlara bakalım şimdi. Oo bana bakıyor. Biri selamun aleyküm oldu. Bu ne lan? Al. Al, mutlu musun? Kıyamam ya. İkisi de kanatları açmışlar, bana bakıyorlardı. İkisi de bana bakıyordu.
Aa, nasıl sinir oluyorlardır şu an var ya. Delirmişlerdir çünkü peşlerinden geliyorum. Dur lan, oradaki o mu? Ana bana bakıyor. Bana bakıyor. Ana attı. Kıyamam sana, kıyamam. Dur bakayım, artistik yapayım ben de. Bakayım. Aha başım döndü. Adam nerede lan? Adam nerede? Fazla döndüm. Adam nerede? Adamı görmüyorum. Vallahi görmüyorum. <laughs> Çıkana sıçaksa öldürecek. Adamı görmüyorum. Ölürsem ha. Ay kıyamam ya. Kıyamam, gerçekten kıyamam. Aa. Dur bu. Oo. Ay kıyamam ya. Kıyafet giymiş. Şöyle zırhlı mırhlı bir şey. Merminin az öldürebileceği bir şey. Aa kadın transport oldu ha. Paranı aldım. Aa çok yakın, çok yakın. Çok yakın. Aa onun arkasında kesin. Selamun aleyküm oldu tekrar. Bakalım diğeri nerede? Diğerini göremiyorum. Diğerini göremiyorum. Nerede? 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 Bu mu yoksa? Peki. Aa harbiden de oymuş. Vallahi oymuş. Dur bakalım. Bak bak bak, şimdi şunun arkasına saklanır. Gel gel gel. Gel gel gel, hiçbir şey yapmayacağım. Ama arkadaki bana bir şey yapacak. Gel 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 gel. Ha. Ha. Beyler sıkıldım ama. Vurun artık ya. Bu lafın üstüne iyi bir headshot gidermiş. Kaçma. Kaçma. Kaçma lan. Kaçma. Kaçma lan. Lan kaçma. Aa, dur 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 dur. Ay, beyler oynadığım en dandik oyuncular bunlar ya. Adamı <laughs> ya bir insan üst üste aynı yerde ölür mü ya? Allah aşkına bir insan üst üste aynı yerde ölür mü? Dur bakalım. Ne yapmaya çalışıyorsun? Ha ha ha. Gel gel. Oo. Aha öldüm lan. Ha polis öldürmüş. Adam işini yapıyor. Ne yapsın polis de. Ama bu oyundan nefret ettim polisler ha. Bir de Araplar ha. Araplardan nefret ediyorum. Ay kıyamam ya. Aa, akıllanmışlar, üstüme gelmiyorlar. <laughs> Durun lan. Lan gelin gelin. Bir şey yapmayacağım. Vallahi yapmayacağım. Tamam tamam. Vallahi yapmayacağım ya. Cidden de yapmayacağım.
Ne yapsam acaba ya? Durun burada. Ya beyler. Yani oyunda ölmeyeceksin ya. Ölmemek yani. Ölmemek üzerine oynuyoruz. Hani ölürsek de hemen kendimizi kill yourself yapmamız lazım. Ama benim kill yourself tekniğim biraz farklı. Sticker'la kendimi öldürüyorum. Ha, neden Araplardan nefret ediyorum bu oyundan? Abi onlar kadar hile yapan, glitch'in kralını yapan yok yani. Gerçi kendilerinin yaptığına inanmıyorum da. Parayı bayılıyorlar, yapıyorlar. Hani bıktım ya adamlardan. Bak görürsünüz KSA MSA yazar hep nicklerinde. Aa, taranıyorum lan lan lan, kaç kaç. Kaç kaldım tıka. Aa, benim elemanlar. Lan koş lan koş. Lan vallahi görmedim. Tamam. Sakin. Arabadan sakin bir şekilde çıkıyoruz. Sakin bir şekilde Jason yürüyüşümü yapıyorum. Bazukamı alıyorum. Sonra hafif bir koşu. Şöyle hafif bir bakış ve hava gazı. Ah. Abi bir insan üst... Aa, bunlar farklı grup mu? Bir dakika ya. Kaç kişi lan bunlar? Aa, kaç kişi öldürdüm lan ben? 2 kişi mi? Bunlar farklı. Aa, 3 kişi. Ay, Jason'ım benim, koş. Hemen. Aa, sinirlenmiş. Anam kıyamam, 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 kıyamam. Kıyamam sana. <laughs> Çok özür dilerim. Seni yaktığım için özür dilerim. Beyler, bu yayını kapatıyorum. Bugünkü vahşice oyunumdan dolayı hepinizden özür diliyorum. Kendinize iyi bakın. Umarım yayınımı beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.